Esselamu Aleyküm. Bugün matematik dersimizde Matematiği Kodluyoruz projemizin ilk dersini gerçekleştirdik. Bölünebilme ile alakalı bir program yazdık. Bölünebilmeyi kodladık. Şimdi bölünebilme ile alakalı bazı bilgiler var. Onları bilmemiz lazım. Dersimizde de anlatmıştım. Kısaca yine bahsedeyim. Bölünebilme derken biz tam bölünebilmeden bahsediyoruz. Tam bölünebilme demek yani kalanın 0 olması demek. Mesela 19'u 3'e böldük, kalan 1. Demek ki 19 3'e tam bölünemez. 54'ü 9'a böldüğümüz zaman ise kalan 0. Demek ki 54 9'a tam olarak bölünebilir. Biz ne yapıyoruz? Sayıların tam bölünüp bölünmediğini tespit etmeye çalışıyoruz. Tabi bunun için de bazı kurallar var. Mesela 2 ile tam bölünmesi için sayının 0, 2, 4, 6, 8'de bitmesi lazım. 3 ile tam bölünmesi için rakamları toplamının 3'ü katı olması gerekiyor. Bu sayede 3'e tam bölünür. Dersimizde 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10 ile bölünebilmeyi detaylı bir şekilde anlattık ve siz de bu kuralları öğrendiniz. Yalnız bunların hepsini bilmek zor olabilir. Biz de dersimizde ne yaptık matematik kodluyoruz da? Öyle bir program yazalım ki program bize cevap versin. Örneğin 54 sayısını girelim. 9 diye bir buton yapalım. 9'a bastığımız zaman 54 9'a tam olarak bölünür mü, bölünemez mi bize söylesin. Bu şekilde bir program yazmak istedik. Bölünebilmeyi bu şekilde kodladık diyebiliriz. Şimdi bu çalışmayı nasıl yapacağız? Ona geçeceğiz. Bu şekilde indirelim. Programımızı açalım. Tam ekran yapalım. Evet, öncelikle çalışmamıza bir tane başlık atalım dedik. Buradan şu kısma geliyoruz. Bir kukla seç. Buradan çizim diyoruz. Daha sonra çizim ekranı karşımıza geliyor. T'ye basıyoruz. Daha sonra buradaki ekrana geliyoruz ve buraya tıkladığımız zaman yanıp sönen bir imleç olacaktır. Oraya bölünebilme diyelim. Daha sonra buradan seç bölümünü tıklıyoruz ve merkeze doğru alıyoruz. Kenarlardan büyütebiliriz. Noktalar karşımıza geliyor. Tam merkeze almamız lazım veya buradan mercekte büyütebiliriz. Ortaya aldık. Bu şekilde artık yazımızı yazmış olduk. Daha sonra kod bölümüne gelebiliriz. Artık yazı kayboldu. Ekranda yazının üzerine geliyoruz. Tabi burada kelimelerin renklerin üzerine gelmek çok önemli. Bazen taşınmayabiliyor boş yerlere tıkladığın zaman, ama burada evet, şurada N harfine tıklayamadım bakın. Mesela B harfinde de evet yine olmadı. Şu şekilde tam çizgiye gelecek şekilde, harflerin rengine gelecek şekilde tablette de elle dokunmamız lazım parmak ucuyla. Bu şekilde istediğimiz yere taşıyoruz. İstediğimizde taşıdık. Şimdi buton yapacağız. Bunun için de bir kukla seç bölümüne tıklıyoruz. Buradan buton 2 var. İsterseniz yukarıda ara bölümü var. But yazdığınız zaman çıkacaktır. Buton 2'yi tercih ediyoruz. Büyüklük var bakın burada. Buraya 50 sayısını giriyoruz.
Büyüklüğümüzü de 50 boyutunda şuraya taşıdık. Daha sonra buton 2 kostümlerine giriyoruz. T'ye basıyoruz. Boşluk bir yere tıkladığım zaman yanıp sönüyor. Buraya 2 yazıyorum. Tabi rengi seçseydik daha iyi olurdu. Şimdi rengi seçiyorum. Ondan sonra rengi beyaz yapıyorum. Seç bölümüne geliyorum. Tekrar tercih edelim. İsterseniz böyle yine rengini değiştirebilirsiniz seç dedikten sonra. Köşelerinden bu şekilde büyütüp küçültüyoruz. Merkeze alabiliriz. 2 şeklinde ifade ettik. Kod kısmına gelebiliriz. Şimdi bunun kopyasını çıkartmamız lazım. 3, 4, 5 diye. Ancak buraya kod yazacağız. Ondan sonra çoğaltma işlemini gerçekleştireceğiz. Derste de bu şekilde yazmıştık. Şimdi kodumuzu yazalım. Burada haber ver şeklinde bloklarımız var. Evet, haber alındığında burada, evet, bir kuklaya tıklandığında haber ver, şu şekilde haber sal bloğumuz. Şuraya giriyoruz. Yeni haber diyoruz ve 2 diyoruz. Tamam diyoruz. Yani bu kuklaya tıklandığında ne demek? Şu an 2, buton 2 içindeyiz. 2 numaralı butona, 2 isimli butona tıklandığında 2 haberini salsın diyoruz. Yani kedimiz ne yapacak? 2 ile bölme işlemi yapıldığını bu sayede anlayacak. Tekrar kopyasını çıkartalım. Şimdi buraya yeni haber diyoruz ve 3 diyoruz. Kostümlerden T'ye tıklayıp yazıyı tekrar seçiyorum ve 3 diyorum. Tekrar kod kısmına geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi 3 haberini de böylelikle salmış oluyorum. Bakın 2 isimli buradaki butona girdiğimiz zaman 2 haberini sal. 3 bölümüne geldiğimiz zaman 3 haberini sal. Bunun gibi 4 ile bölünebilme, 5 ile bölünebilme gibi butonları çoğaltacaksınız sağ tıklayıp. Tabii ben sadece 2 ve 3'ü anlatıyorum. Şimdi kediye geliyoruz. Kedinin içine kodları yazacağız. Yani burada yapmak istediğim şu. Diyelim ki 56 sayısı 2'ye tam bölünüyor mu? 2 numaralı butona tıkladığım zaman hemen ne diyor? 2 haberini sal. Kedi haberi alacak. Yani 2 haberini aldığında hemen sayı girilmesini isteyecek. Daha sonra işlem yapacak. Bu sayı 2'ye bölünür mü bölünmez mi? Bakın burada 2 haberini aldığında. Tabi aynı şekilde kopyasını çıkaracağım. 3 haberi içinde ayrı kod yazacağım. Yalnız kodları yazdıktan sonra çoğaltmak daha mantıklı. Önce 2'yi bitirelim. Şimdi algılamaya girdim. Adın ne diye sor ve bekle birleştirdik. Buraya sayı giriniz diyoruz. Şimdi 2 numaralı butona tıklayalım. Bakın sayı giriniz diyor. Mesela 55 girdim.
Ama şu an cevabı alamadık. Bakın burada cevap var. Aynı zamanda yanıt şeklinde de geçiyor. Sizler buna dikkat edin. Ben de cevap olduğu için cevap aldım. Sizde yanıt olabilir. Daha sonra burada bir işlem yapacağız. Bunun için eğer ise değilse şeklinde bloğumuzu alalım. Operatörlere geliyoruz. Eşittir'i alalım. Daha sonra tepe değerini alıyoruz. Evet, kodları yazdıktan sonra anlatacağız. Burada eğer ise koşulumuz var. Yani şöyle olacak. Girilen sayı mesela 55 girdik. 2 numaralı butona tıkladık. 55 sayımızı girdik. Eğer 55 2'ye bölündüyse o zaman ne yapacak? 2'ye tam bölünür yazacak. Değilse o zaman tam bölünmez diye bir ifade belirtecek. O yüzden eğer ise değilse şeklinde koşul yazdık. Burada farklı koşullar var. Eğer ise şeklinde koşul var mesela tek koşul. Olumsuzu yok yani. Biz burada iki tane cevap yazacağız. İşte 2'ye tam bölünür, 2'ye tam bölünmez diye. O yüzden biri olursa diğeri olmaz gibi manasına gelen bunu kullandık. Şimdi tepe değerini kullanacağız. Tabi bazı operatörlerde burası tepe değeri değil de mod diye, MOD, mod diye geçer. Mod ne demek? Kalanı tespit etmek demektir. Yani tekrar bu çalışmamıza gelelim. Mesela 19'un 3'e bölümünden kalan nedir? 1'dir. Matematikte bu mod olarak geçmekte. Yani 19'un 3'e göre modu 1'dir. Bizim amacımız neydi? Tam bölünmede kalanın 0 olması. Yani modun 0 olması, tepe değerinin 0 olması gerekiyor. 54'ün 9'a göre tepe değeri 0'dır. O zaman 0 ise demek ki tam bölünür. 0 değilse mod tam bölünmez. Matematikte böyle bir kolaylık var kodlamada. Mod aslında bize 2'ye tam bölünür mü, 3'e tam bölünür mü gibi cevabı bu sayede hızlı bir şekilde veriyor. Mod konusu liselerde vardı. Oraya geldiğiniz zaman da zaten mod konusunda göreceksiniz. Şimdi bizim cevabımız bunun içinde. Yani sayı giriniz butonu var. Tıkladım. Mesela 55'i girdim. Enter'a bastım. Şu an cevabın içinde 55. 55'in tepe değeri. Neye göre? Biz 2 ile bölünebilmeyi aldığımız için 2'ye göre tepe değeri. Cevap ne? Mesela 55'i girdiysem tepe değeri 2'ye göre kalan 1'dir. 1 olduğuna göre, ama ben sıfırları tespit ediyorum değil mi? Bakın şu bloğu tutuyorum. Sola alıyorum. Bakın eşittirin oradan çekiyorum. Eşittir 0. Yani cevabımızın tepe değeri 2'ye göre 0'a eşitse bakın hemen bu şekilde birleştirdim. Cümlemiz oluştu. Burada matematiksel işlemimizi hemen yapmış olduk. Kalanı tespit etmiş olduk. Eğer kalan 0'sa nedir? 2'ye tam bölünür. O zaman Hemen buraya 2'ye tam bölünür yazıyoruz. Eğer kalan 0 değilse o zaman tam bölünmez. O zaman sağ tıklıyoruz, çoğaltıyoruz. Tam bölünmez. Yani kodlamada bölünebilmeyi bu kadar kolay, hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Kodlarımız bu kadar. Şimdi 2'ye tıklıyorum. Mesela 55 girelim. Dediğimiz gibi 2'ye tam bölünmez. 55 tek sayı olduğu için kalan 1'dir. O yüzden 0 olmadığı için. Mesela 2'ye basalım. 98 diyelim. Çift sayı 2'ye tam bölünür. Böylelikle 2'yi hallettik. Şimdi 3'ü yapmak için de çoğalt diyoruz. Tabi burada 3 tercih etmemiz lazım. Biliyorsunuz burada 3 haberini sal demiştik. Sonra tepe değeri 3 alıyoruz. Yani cevabımızın 3 ile bölümünden kalanı nedir? 0 ise 3'e tam bölünür. O zaman burası 3'e tam bölünür. Burası da 3'e tam bölünmez. 3'e tıklıyoruz. Mesela 67. 3 ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamı. 6, 7 daha topluyorsunuz hemen. 3'ün katı değil. Buraya tıklıyorum. Bakın 3'e tam bölünmez. Yani öncesinde siz de düşünüyorsunuz. Bölünür mü bölünmez mi? Mesela 36 diyelim. Zaten bütün rakamlar 3'ün katı olduğu için otomatik bölünecektir. Veya rakamlarını toplayın. 3, 6 daha 9. 3'ün katı bakın 3'e tam bölünür. Evet, şimdi sizlerden de bu butonların kopyasını çıkarmanızı istiyoruz. 4 ile bölünebilme. Hatta çalışmamızı açalım. 4 ile bölünebilmeyi okulda gördünüz. Sonra 5 ile bölünebilme, 6 ile bölünebilme, 9 ile, 10 ile bu butonları oluşturun buraya. Daha sonra da burada kopyasını çıkartın. Tabi haber salmanız gerekiyor. Burada 4 haberini sal, 5 haberini sal gibi. Buradaki kodları da çoğaltıp hepsi için bu işlemi yapabilirsiniz. Böylelikle bölünebilme kurallarına göre sayıların bölünüp bölünmediğini hızlı bir şekilde tespit edebilirsiniz. Tabi yaparken öncesinde kendiniz de düşünün bu bölünebilme kurallarını. Örneğin 60 girdiniz, işte 5'e tam bölünür mü? Önce kendiniz düşünün bu kurala göre. Sonra programa sorun. Bakalım doğru mu yaptınız, yanlış mı yaptınız? Kendinizi sınamaya çalışın. Böylece programımızı bitirmiş olduk. İnşallah eksikleriniz de giderilmiştir. Yani şuradaki şu kısa bir matematiksel işlem bize hemen cevabı veriyor. Bir de kaydetmeyi anlatayım. Burada sıkıntı çekiyorsunuz genelde. Dosyadan bilgisayarıma kaydet var. Bilgisayarına kaydet diyor.
Buradan istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Mesela masa üstüne kaydı yapalım. Buradan bölünebilme dedik. Kaydet diyorum. Daha sonra çalışmayı kapatıyorum. Bakın buradan leave diyorum. Bitti. Evet, masa üstünde bir tane dosya oluşacak. Yalnız bende farklı bir resim var. Bende farklı bir uygulama var. O uygulamadan dolayı o uygulamanın resmi gözüküyor. Çünkü Scratch programı değiştirilmiş şekilde programlar var. Açık kaynak olduğu için ücretsiz. Farklı programlar bunu kullanıyor. Benim yapay zeka programı var bir tane. O kullandığı için bu şekle dönüşmüş. Bu projeyi çift tıkladığınız zaman açılmayacaktır Scratch'te. Ne yapacağız? Hemen çift tıklayacağız. Program açıldı. Dosyadan yükle kısmını tercih ediyoruz. Masa üstünü seçtikten sonra, çünkü oraya kaydetmiştim. Dosyayı nereye kaydettiyseniz onu açmanız lazım. Bölünebilmeyi tercih ediyorum ve aç diyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi çalışmamız yine karşımıza geldi. Bundan sonra kayıt işlemini ve açma işlemini bu şekilde yaparsınız. Aynı zamanda projenin adını buradan değiştirebiliyorsunuz. Tabletlerde de proje adını buradan girdikten sonra sağda kaydet vardır. Zaten otomatik kaydet yapılıyor tabletlerde. Kapattığınız zaman yine tabletlerde uygulamanız zaten duracaktır. Bu şekilde açıp kapatabilirsiniz. Kendiniz tekrar kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Tabi yine kaydetme işlemini unutmayın. Yine kaydediyoruz. Bakın tercih ediyorum. Üstüne kaydediyor. Hatta şöyle yapalım. Çoğalt diyelim. Kaydet diyelim. Aynı isimle bakın. Evet diyorsunuz. Ve işlem tamamlandı. Kapatıyoruz. Bundan sonra tekrar açtığım zaman aynı şekilde projeyi göreceğim. Hepsi bu kadar. Böylece çalışmamızı bitirmiş olduk. Diğer çalışmamızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.